Merhaba değerli öğrenciler. Bu bölümde alkanların yer değiştirme tepkimelerinden söz edeceğiz. Alkanların iki önemli tepkimesi var. Birincisi yanma tepkimeleri, ikincisi yer değiştirme, substitisyon tepkimeleri. Alkanlar aydınlık ortamda halojenler ile yer değiştirme tepkimesi verirler. Genel tepkime şu şekildedir. R H alkan sembolüdür, artı X iki, X halojen sembolüdür organik kimyada. R X artı H X. Alkan, halojen, alkil halojenür, J ve halojenür asiti. Halojenür asiti. Evet, genel tepkime bu. X dediğimiz halojenlerden herhangi birisidir. Genel olarak klor ya da brom kullanılır. Flor çok aktiftir. İyot ise bunun tam tersine çok pasiftir. Bu yüzden bunlar pek tercih edilmez. Aktif olması tepkimenin kontrolünü zorlaştırmaktadır. Pasif olması da tepkimenin yavaş olmasını ortaya çıkarmaktadır. Bu yüzden klor ve brom kullanılmaktadır. Bu genel tepkimedir. Şimdi bunları özel örnekleriyle tanıyalım. Metanın yer değiştirme tepkimesi. Metan biliyorsunuz C H dörttü artı C L iki ışık yazacak okun üstünde ya da H çarpı nü yazacak. H nü bildiğiniz gibi ışık enerjisi, foton enerjisidir. Buradan bir hidrojeni alacağız. Onun yerine bir tane klor gelecek. Yani C H üç C L bileşiği ile H C L oluşacak. Oluşan bu bileşiğin adı metil klorürdür. Metil klorür. Ya da monoklor metan. Metandaki tüm hidrojenler tükenene kadar yer değiştirme işlemi devam edebilir. Yani metil klorür de yer değiştirme tepkimesi verir. C H üç C L artı bir başka C L iki ışık. Bu kez bir hidrojeni daha azaltacağız. Onun yerine de klor bağlayacağız. Yani C H iki C L iki artı H C L olacak. Oluşan bu bileşiğin adı diklor metandır. Devam ettiriyorum. C H iki C L iki, bir C L iki daha. Bu kez C H C L üç artı H C L oluşur. Bu bileşiğin adı triklor metan. Özel adı kloroformdur. Kloroform. Ve kloroform da yer değiştirme tepkimesi verince karbon tetraklorür oluşur.
Karbon tetraklorür ya da tetraklor metan oluşur. Tetraklor metan hidrojen içermeyen organik bileşiklerden bir tanesidir. Evet, bir notumuz var. Notumuzdan sonra örnekler yapmaya devam edeceğiz. Yer değiştirme tepkimesi, yer değiştirme tepkimesi mekanizma üzerinden yürür. Hatırlayalım. Tepkimeler ya tek basamakta gerçekleşir ya da birden çok basamakta gerçekleşir. Birden çok basamakta gerçekleşen tepkimeler mekanizmalı tepkimelerdir. Birinci adımda halojen molekülü arasındaki bağ ışık enerjisiyle kopar ve iki tane halojen radikali oluşur. İkinci adım zincirleme tepkimedir. Oluşan klor radikali metan molekülünden bir hidrojen alır ve geride bir hidrojene gidince metil radikali kalır ve bunun yanında H C L oluşur. İkinci adımda yine bu kez oluşan metil radikali bir başka klor molekülünden klor atomunu alır ve C H üç C L ile birlikte bir klor radikali daha oluşturur. Sonra klor radikali metandan metil radikali ile beraber H C L oluşturur ve bu basamaklar zincirleme devam eder. En sonda, son adımda kalan radikaller birbirlerine bağlanarak tepkimeyi sonlandırırlar. Eğer iki tane klor radikali kalmışsa klor molekülüne dönüşür. Bir klor radikali ile bir metil radikali kalmışsa metil klorür molekülüne dönüşür. İki tane metil radikali kaldıysa metil radikalleri birbirine bağlanarak etan molekülünü oluşturur. Bunlardan herhangi birisi sonlanma basamağıdır. Sonlanma basamağı İlk baştaki başlat, başlangıç basamağıdır. Bunlar da sonlanma basamağıdır. Evet. Yer değiştirme tepkimeleri radikalik mekanizma üzerinden yürür. Birkaç örnek daha yapalım.
Örnek olarak etan molekülünün yer değiştirme tepkimesi. Bromla yapalım bunu. H çarpı N ışık enerjisidir. Herhangi bir hidrojen alacağım. Onun yerine brom bağlayacağım. Hidrojenler özdeştir, fark etmez. Şuradan alıyorum. C H üç, C H iki, B R artı H B R. Böylece etil bromür oluşur. Etil bromür. Ya da monobrom etan şeklinde de adlandırabiliriz. Monobrom etan. Evet. Propanın yer değiştirme tepkimesine bakalım. C H üç, C H iki, C H üç. Bu propandı biliyorsunuz. Artı B R iki ışık. Bir basamak yer değiştirme yaptıracağım. Hidrojeni ya buradan ya buradan alabilirim. Buradan ya da buradan sonucu değiştirmez. Bu durumda primer radikal oluşur. C H üç, C H iki, C H iki, brom. Bir de hidrojen şuradan alıp bromu buraya bağlayabiliriz. Yani buradaki hidrojenle brom yer değiştirmiş olabilir. Artı C H üç, C H, C H üç, brom. Artı H B R. Propan bromla yer değiştirdiğinde iki farklı ürün oluşur. Bu ürünlerden bir tanesi bir brom propandır. Diğeri de iki brom propandır. Bunlardan biri daha fazla, diğeri daha az oluşur. Daha çok oluşanın adı ana üründür. Burada iki brom propan ana üründür. İkincil radikal üzerinden oluştuğu için ana üründür. Bir brom propan yan üründür. Yani iki brom propan çok oluşur, bir brom propan az oluşur. Radikallerin kararlılık sırasını hatırlayalım. Sekonder radikal primer radikalden daha kararlıydı. Bu yüzden sekonder radikal üzerinden oluşan ürün daha çok oluşur. Bir örnek daha yapalım.
iki metil propan. Diğer adıyla, yaygın adıyla izobütan. Bunun klorla yer değiştirme ürünlerine bakalım. Bu hidrojenler özdeştir. Bunlardan herhangi biriyle yer değiştirebilir ve bir de burayla yer değiştirebilir. Yani iki metil propanın yer değiştirme tepkimesi sonucu iki farklı ürün oluşur. Bunlardan birisi C H üç, C H üç, C H üç, C L artı diğeri C H üç, C, C H üç, C H iki, C L ve artı H C L. Bu tersiyer radikal üzerinden oluşmuştur. Bu primer radikal üzerinden oluşmuştur. Tersiyer radikal üzerinden oluşan ürün ana üründür. Ana ürün, yan ürün. Adlandıracak olursak iki kloro, iki metil propan. Bunun adıysa bir kloro, bir metil propandır. Evet, bu bölümde substitisyon, yer, yer değiştirme tepkimelerini anlattık. Bir başka bölümde görüşmek üzere. Hoşça kalın.